Basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışanlarımız. Öncelikle basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta önünde bulunduğumuz Zümrüt Evler İlkokulu Müdürü Mustafa Karagül ve müdür yardımcısı arkadaşımız Emine Batar ile birlikte güvenlik görevlimiz Leman Hanım gözü dönmüş veli ve ailesi tarafından darp edildi. Arkadaşlarımız eğer girdikleri idari odanın kilidini kapatamamış olsalardı maalesef bugün basın açıklaması değil taziye ziyareti yapıyor olacaktık. Bu yaşanan elim olayı, elim hadiseyi protesto etmek ve arkadaşlarımıza destek olmak amacıyla bugün hep birlikte buradayız ve bu destek açıklamasını gerçekleştiriyoruz.
Öğretmene uzanan eller kırılsın.
Olay akşamı kamera kayıtlarını adeta kanımız donarak izledik. Çocuğunun eve gelmemesini bahane eden gözü dönmüş vandal önce arkadaşlarımıza sözel şiddet uyguluyor. Akabinde hızını alamayarak kendilerini korumak amacıyla müdür odasına giren arkadaşlarımızın bulunduğu odanın kapısını kırmak için taş ve sandalye ile saldırıyor. Bunda da muvaffak olamayınca kapıyı tekmeleyerek kırmaya çalışıyor. Ama kapının açılmaması büyük bir facianın önüne geçiyor. Kapıyı kıramayacağını anlayan veli ve eşi bu defa okulun güvenlik görevlisine saldırmaya başlıyor. Bütün bu yaşananlarla birlikte aklı sıra delilleri yok etmek için de kamerayı kırma teşebbüsünde bulunuyor.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Olay yerine hızlıca intikal eden polis ekiplerimiz olaya müdahale edip vandallığa kalkışan ilgili şahsı gözaltına alıyorlar. Olayla hiçbir alakaları olmayan arkadaşlarımız da olayın şokuyla yaşadıkları derin travmanın yanı sıra gün boyu hastane, karakol arasında oldukça yıpratıcı bir süreçten geçtiler. Olayın faili o akşam gözaltına alındı ama maalesef, maalesef ertesi sabah salıverildi.
Tam da eğitim çalışanlarımızın son dönemde artan şiddet olaylarını protesto etmek amacıyla iş bıraktığı, eylem ve yürüyüşler yaptığı süreçte böylesine elim bir hadisenin yaşanmış olması oldukça üzüntü vericidir. Bu vandallığı şiddetle kınıyor, en ağır şekilde cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Öğretmeni şiddete teslim etmeyin.
Eğitim yuvalarını gül bahçelerine çeviren eğitimcilerimiz, okuldaki öğrencilerini kendi evlatlarından ayırmayan öğretmenlerimiz böylesine kötü bir muameleyi asla hak etmiyorlar. Eğitimci arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha vurguluyoruz. Önceki akşam Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan eğitimcilere şiddet uygulayan kişilerle ilgili ağır cezai yaptırımlar olacağını sosyal medyadan paylaştılar. İlgili kanunun hemen çıkması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni göreve davet ediyor ve buradan hep birlikte çağrıda bulunuyoruz.
Kınama değil, yasal güvence.
Sürecin yaşandığı gün ve akşamında Maltepe Kaymakamı Sayın Bahri Tiryaki, Emniyet Müdürü Ali Kesikoğlu ve Milli Eğitim Müdürü Murat Altınöz olayla yakından ilgilendiler. Arkadaşlarımıza süreçteki destekleri için kaymakamımıza ve ilgili daire amirlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımızın az önce okulu ziyaret edip öğretmen arkadaşlarımıza moral desteğinde bulunması da büyük bir alkış hak ediyor diye düşünüyorum. Buradan sesleniyoruz. Eğitimciler kimsenin şamar oğlanı değildir. Okullar isteyenin istediği gibi herkese şiddet uygulayacağı mekanlar değildir.
Artık okullarımız ana haber bültenlerine şiddet olayları ile değil, bilimsel çalışmalar, akademik çalışmalar, ahlaki projeler ve buna benzer etkinliklerle haber olsunlar. Eğitim Bir Sen olarak yaşadığımız bu sürecin hem adli hem hukuki temsilcisi ve takipçisi olacağımızı buradan ifade ediyorum. Ve basın açıklamamıza katılan siz kıymetli eğitimci arkadaşlar,